Sevgili A B D Post izleyicileri, dün avukat Volkan Anık'la birlikte yaptığımız çekimden sonra özelden çokça soru aldım. O nedenle bir video daha hazırlamak istiyorum. Ama baştan söyleyeyim, burada paylaşacağım bilgiler kesinlikle yasal uyarı değildir. Sadece tavsiye niteliğindedir. Herkes kendi avukatına, avukatı yoksa tecrübeli bir avukata danışmalıdır. Şu anda Paterson Main Street üzerinde ICE polisinin geçtiğimiz hafta başında insanları tutukladığı parkta çekim yapıyorum sizler için. Esnaftan edindiğim bilgiye göre ICE polisi deport edilecek bir kişiyi tespit ettiği için burada pusuya yatıyor, gözetim yapıyor. O kişinin yanında bulunan kişileri de e, işte arkadaşımızı neden alıyorsunuz falan gibi müdahale ettikleri için alıyorlar. Olaya bakmaya gelen kişiler de tek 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 maalesef ICE polisi tarafından tutuklanıp götürülüyor. Hatta ilerideki kahvehaneden de beş kişinin alındığını, ertesi gün akşam saatlerinde ilerideki caddeden de e, birkaç kişinin alındığını duyduk. Haliyle Paterson bölgesinde çalışan insanlarda ve halkta bir tedirginlik oluştu. Şu an caddeler ve sokaklar normalden daha tenha. Esnaf biraz şikayetçi bu durumdan. Çünkü insanlar korktuğu için e, kafelere, restoranlara daha seyrek gider hale gelmiş. Restoranlar biraz boş. Bu nedenle tavsiye niteliğinde biraz daha kendimizi güvence altına alabileceğimiz bazı şeylerden bahsedeceğim. Dünkü videoda da bahsetmiştim. Örneğin vizeyle gelmişseniz, öğrenci vizesi de olabilir, e, yatırımcı vizesi de olabilir, medya vizesi de olabilir, turist vizesi de olabilir. Fark etmez. Vizeyle gelen insan burada legaldir. Ama her vize kategorisinin belli bir süresi vardır. Örneğin turist vizesiyle gelen biri orada muhafız oraya kaşe bastığında en fazla altı ay kalabilir. altı ayı bir gün bile geçirse overstay, yani süre aşımı yaptığı için suç işlemiş olur. Ama siz overstay suç işlemediyseniz, yani hala daha burada kalmak için süreniz varsa yanınızda I doksan dört denen formu taşıyabilirsiniz. Bu form sizin buraya vizeyle geldiğinizi, hangi vizeyle geldiğinizi ve vizenizin bitiş süresini gösterir. Yani süre aşımı yapmadığınızın bir kanıtıdır. ICE polisi sizi durdurduğunda en azından bu formu göstererek kendinizi güvence altına alabilirsiniz. İkincisi Green Card sürecinde olanlar. Green Card süreci olanlar için tek bir form yok. Aslında temel yeşil kart başvuru formu I dört yüz seksen beş formunu yanınızda taşıyabilirsiniz ama bu kimler için geçerli? Başvurusunu başlatmış olanlar için geçerli.
Her aşamasında farklı formlar doldurulması gerekiyor. Örneğin mülakata çağrıldıysanız ayrı bir kategori, ayrı bir form. Yeni başvurduysanız dediğim gibi dört yüz seksen beş formu. O yüzden bu sürecinizi avukatınızla çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Hangi aşamasındaysanız avukatınızın sizi yönlendireceği o formu yanınızda taşımalısınız ki yine bir I C E memuruyla karşılaştığınızda en azından bakın benim e, Green Card sürecim devam ediyor şeklinde bu belgeyi gösterebilirsiniz. Dünkü yayınımızdan sonra tabii en çok iltica başvurusunda bulunan insanlardan e, soru aldım. Onu da avukata danıştım. Size onu da izah etmek istiyorum. İlticada iki türlü durum var. Birincisi sınırdan geçmiş olanlar, onlar mahkemeye çıkıyorlar. Ama e, buraya herhangi bir vizeyle gelip daha sonra başvuru yapanlar, ilticaya başvuru yapanlar ise göçmenlik dairelerinde işlemleri yürütülüyor. O yüzden her ikisinde de farklı durumlar var. Eğer siz mahkemeye çıkmayacaksanız, e, buraya vizeyle gelmişsiniz, sonra ilticaya başvurmuşsanız o zaman siz beş yüz seksen dokuz, I beş yüz seksen dokuz Receipt Notice başvuru formunu yanınızda taşıyabilirsiniz. Ama mahkeme sürecinde olanlar için yine avukatlarına danışmalarını tavsiye edeceğim. Çünkü onun da her aşamasında farklı bir form bulundurmanız gerekiyor yanınızda. Ve dediğim gibi bu formlar da hani garanti sizi bir I C E memuruyla karşılaştığınızda koruyacak anlamına gelmiyor. Ama bir nebze anlayışlı bir memura denk gelirsiniz, en azından bir göz attığında, kontrol ettiğinde, aa evet bunun vizesi var, vizesinin süresi devam ediyor der, serbest bırakabilir. Nitekim o gün burada I C E'ın durdurduğu şahıslardan birinin de turist vizesiyle bulunduğu bilgisi ulaştırıldı bana. Ve bakmışlar gerçekten e, turist vizesi daha süresi devam ettiği için serbest bırakılmış. Yani araca bindirilip götürülmemiş detention center'a. O yüzden bir geçerliliği var. Dediğim gibi herkes gerçekten en iyi bilgiyi avukatından alabilir. Kendi dosyasındaki duruma uygun formu hangisi ise yanında taşıyabilir. Ama temel şeyler vizeliler e, I doksan dört formunu, Green Card'a yeni başvuru yapanlar I dört yüz seksen beş formunu, ilticaya mahkeme yoluyla değil de göçmenlik dairesiyle burada ilk başvurusunu yapanlar da I beş yüz seksen dokuz formlarını yanlarında taşıyabilirler. Ama burada en önemli nokta, ister vizeyle gelmiş olun, ister Green Card süreciniz devam ediyor olsun, ister iltica süreciniz devam ediyor olsun. Eğer kriminal bir e, durumunuz varsa, örneğin alkollü araç kullandığınız geçmişte tespit edilmişse, bir kavgaya karıştıysanız bir polis raporunuz varsa, e, toplumu rahatsız edecek bir olaya karıştıysanız ve yine bir polis raporunuz varsa, yani herhangi bir kriminal geçmişiniz varsa, suç işlediyseniz bu raporlarda varsa yapacak hiçbir şey yok. Siz istediğiniz formu da gösterseniz zaten I C E polisi e, Geçmişteki bu suç sicilinizden ötürü sizin peşinize düşmüş demektir. Bunu da unutmayın. Onlar e, muhtemelen detention center'lara götürüldükten sonra deport edileceklerdir. Çünkü şu an Trump yönetiminin en ufak bir suça dahi tahammülü yok. Böyle bir eliminasyon sistemi kurmuşlar. Ee, kolay kolay iltica başvurularını onaylatmak istemiyorlar. Green Card başvurularını gözden geçirmek istiyorlar. Şimdi buradaki süreçte neden bu kadar alevlendi? Çünkü Washington D C'de güvenlik muhafızlarına e, saldırı oldu biliyorsunuz. Bir Afgan kökenli göçmen tarafından, mülteci tarafından iki tane e, memur maalesef ki öldürüldü. Bundan sonra tabii yeni, e, denetimler çok daha sıkılaştı. Hatta bazı ülkelerin uçuşları engellendi, durduruldu, iltica süreçleri durduruldu. O yüzden dikkatli olmakta fayda var ama bir kriminal geçmişiniz yoksa yanınızda da bu formları taşırsanız güvenle kafelerde oturabilir, restoranlarda yemek yiyebilir, dışarıda dolaşabilirsiniz. Bu kadar da hani korku hükümdarlığının hakim olmasına izin vermemek gerek diye düşünüyorum. Sizin yorumunuz nedir? Yorumlarda buluşalım.